Dertlilere deva, hastalara şifa. Dünyanın saygıyla andığı en önemli İslam alimlerinden İbn Sina'nın bundan yıllar yıllar önce verdiği mucizevi tavsiyeler bugün de şifa dağıtmaya devam ediyor. Tabiri caizse doğanın gücünden faydalanarak verdiği tavsiyelerin hepsi insan sağlığına son derece faydalı. Erken tıbbın gelişmesinde çok önemli bir rol oynayan İbn Sina'nın tuttuğu notlardan derlediğimiz bilgilerle gelin şifa dolu formüllere birlikte bakalım. Büyük tıp insanı İbn Sina, vücutta çeşitli nedenlerle görülen kemik ve kas ağrısı için günde bir avuç siyah kuru üzümün faydalı olduğunu vurguluyor. Özellikle son yıllarda koronavirüs gibi hastalıklar nedeniyle görülen vücut ağrıları için de uzmanlar kuru üzümü öneriyor. Kan yapıcı hücreleri artırarak vücutta kan oranını yükseltir. Aynı zamanda güçlü bir iltihap temizleyicisidir. İbn Sina, balın petekli yenilmesini tavsiye eder. Panik atak, kalp çarpıntısı ve depresyon gibi sağlık sorunları olanlara kişnişi önerir. Kişniş, sinir sistemini yenileyerek hücrelerin güçlenmesini sağlar. Siz de salatalarınıza kişniş ekleyip tüketebilirsiniz. Seveni var, sevmeyeni var. Ancak kaynatılmış karnabahar düzenli tüketildiğinde sonbahar ve kış aylarında tembelleşen karaciğerin çalışmasını sağlar. Böylece vücutta toksin birikimine yol açmaz diyor büyük alim. Hepimizin malumu yaş ilerledikçe ciltteki hücrelerin deformasyonu artar, bu da cildin parlaklığını ve canlılığını olumsuz etkiler. İbn Sina bu durumun yaşanmaması için çocukluk çağdan itibaren düzenli bakla tüketilmesini tavsiye eder. K vitamini bakımından zengin, nadir besinlerden biri olan çam fıstığını özellikle kısmi ya da yüz felci geçirmiş kişilerin tüketmesini tavsiye eder. C vitamini de içeren çam fıstığı, felcin neden olduğu hücresel bozulmaları onarmaya yardımcı olur.
Boğaz ve akciğerlerdeki mukoz azaldığında kişi nefes almakta zorlanır. Bu da genellikle virüslerden kaynaklı mukozlardaki nem oranının azalmasına yol açar. Nefes aldıkça göğüs sıkışması ve öksürük krizleri beraberinde gelir. İbn Sina bunu önlemenin en iyi yolunun ısırgan otu olduğunu söyler. Dokunulduğunda ciltte ciddi kaşıntıya neden olan ısırgan otunun kaynatıp tüketerek boğaz ve akciğerlerdeki mukozların nem oranını artırır. Ayrıca ısırgan otu içerdiği ve ciltte yakıcı etki yapan madde sayesinde vücuttaki tüm virüslerin hücrelere ya da organlara yapışmasını önler. Vücuttaki kolajen oranını artırarak hücrelerin daha genç kalmasını sağlar. Ayrıca orantılı kilo almak isteyenlere de kelle suyu tavsiye eder. Evet, alimlerin alimi İbn Sina'nın teknolojinin olmadığı o yüzyıllarda hazırladığı şifa dolu reçetelerini sizlerle paylaştık. Sağlıkla kalın.